Nideyim sevgisiz günü ışığı, nideyim sevdasız, aşksız maşuğu, sevdası var eden ozanı aşığı, telleri gül açar, sazı gül açar. Evet, bugün e, tatil için geldiğimiz Bursa'mızın en güzel yerlerinden biri olan merkezi e, şöyle e, Bursa'ya yakın on beş dakikalık yirmi dakikalık bir yol, e, Gölyazı, e, Gölyazı köyündeyiz. Buranın meşhur olmasının sebebi e, Ağlayan Çınar. Tabii Ağlayan Çınar'ın güzel tarif etmesi için Mehmet Ok-, Okatan'ın güzel bir sözü var. Çınarın dibinde tarif etmiş. Çok güzel. Aynen şöyle diyor. Tarihin verdiği yorgunlukla yan yatmış ulu çınar, lakin yaşamaktan umudunu kesmemiş, uzanmış öylesine bağrı yanık, yaprakları hüzün, içi kan ağlarcasına, savaşlara, acılara, kara sevdalara tercüman olurcasına, ardında sevgi bahçesi açamayan gonca, <clears throat> açamayan gonca bir gül, önünde oluk oluk akan gözyaşlarının eseri koca bir göl. Evet, Ağlayan Çınar. Ee, tabii birçok olaylara şahitlik etmiş, birçok e, vukulara, hadiselere bu çınarın gölgesinde şahitlik etmiş olan bu ulu çınar, büyük çınar, yaklaşık yedi yüz yıllık, yedi yüz elli yıllık bir tarihi bir geçmişi var. Tabii Gölyazı milattan öncesine, asırlar yıl öncesine dayalı bir yerleşim yeri, tarihi bir yer ve göl kenarında. E, tabii burada birçok olaylar şahitlik ettiği gibi birçok sevdalar da e, şahitlik etmiş. Biz normalde gittiğimiz yerlerde güzel şiirlerimizi paylaşmaya devam ediyorduk. Yine Bestami Yazgan'ın yazmış olduğu güzel bir şiir var. Şikayetin nedir divane gönül? Sen sevda çekmeyi kolay mı sandın? Kanadı mı yandı pervane gönül? Sen sevda çekmeyi kolay mı sandın? Yüreğinden ecel teri dökülür. Nazik tenden tatlı canın sökülür. Sarı lale gibi boynun bükülür. Sen sevda çekmeyi kolay mı sandın? Güneş vurduğunda gün tutuşacak. Sürgün geceler an tutuşacak. Daha alev alev kan tutuşacak. Sen sevda çekmeyi kolay mı sandın? Yüreğinden ecel teri dökülür. Nazik tenden tatlı canın sökülür. Sarı lale gibi boynun bükülür. Sen sevda çekmeyi kolay mı sandın?
Yar yoluna döşediğin gözyaşı, sabır yarışında geçmeli taşı, bırak yüreğim bırak telaşı, sen sevda çekmeyi kolay mı sandın? Evet, Mahmut Nazim, pardon Bestami Yazgan'ın bu güzel şiirini Ağlayan Çınar'da e, sizlerle paylaşmıştık. Tabii bu Ağlayan Çınar'ın demesinin sebebi elbette birçok olaylara şahitlik etmiş olduğu için biz bir dahaki şiirlerimizde Göl, Gölyazı'da birkaç şiirimizi sizlerle burada paylaşmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde Kanuni Sultan Süleyman'ın Şehzade Mustafa için yazmış olduğu e, Yediğim Ciğer, e, Dert ve Elem dediği güzel bir şiir var. Sistemi var. E, bu e, şiiri burada tekrar önümüzdeki günlerde tekrar sizlerle paylaşmak üzere, anılarımızı tekrar e, paylaşmak üzere. Hoşça kalın.